Ya ben de büyük ihtimal kabul edilmesinin gerçekleşeceğini düşünüyorum. Yani çünkü tam da bahsedildiği gibi hakikaten Türkiye'ye yönelik ağır bir kampanya Amerika'da yürüyor. Ve aslında bu biraz da Başkan Trump'a yönelik bir muhalefetin kendi mecrasından çıkıp biraz Türkiye'ye yönelik hale gelmesi.
İkisi birleşti. Vahim olan o. Yani Trump'ı dövmekle Türkiye'yi dövmek aynı şey haline geldi Amerika'da.
Ha, aynen. Aynen. Dolayısıyla hani daha önce yok muydu Türkiye ile Amerika arasında bu tür yaptırım meseleleri? Vardı. En bildiğimiz işte Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra çok ciddi ambargolara Türkiye maruz kaldı. Ben bu tür konulara şey üzerinden bakıyorum. Yani mesela hem bu Ermeni, sözde Ermeni soykırım tasarısından hem bu ekonomik yaptırım meselesi çoğunlukla şeyle alakalı. Yani Amerika'nın uluslararası siyasette aldığı tutumla alakalı. Yani Ermeni meselesi bu zamana kadar kabul edilmedi. Burada kabul ediliyor. İşte yaptırım meselesi, dikkat edin, Amerika ile Türkiye arasında hep bu tür zamanlarda ortaya çıkar. İlişkilerde bir gerilim olduğu doğru. Bu gerilimin nasıl yürütüleceğine dair kanaatim şudur. Türkiye, yani Başkan Trump'la birlikte Erdoğan bu gerilimlerin her birini teker teker aşmayı beceriyor. Ama Amerika'nın kendisi bizatihi kriz üreten bir merkez gibi. Yani iç siyasette birbirlerine düşmüş olmaları dış politikada rasyonel bir pozisyon almalarını engelliyor. Yani başkanın bir dış politika perspektifi olur ve o perspektif çerçevesinde der ki ya ben Suriye'de asker ve para kaybına razı değilim, buradan çekiliyorum. Bunu daha sonra Amerika bir şeye oturtur, bir çerçeveye oturtur ve o şekilde devam eder. Ama başkan bunu söylüyor olmasına rağmen Amerika'nın bütün kurumları bunun hilafına iş yapıyorsa o zaman ortada bir karmaşa oluyor ve mesele bir iç siyaset meselesi haline dönüştüğü andan itibaren saçma sapan tavırlar ortaya çıkabiliyor.
Burada Cumhuriyetçilerin tutumunu nasıl değerlendirmek lazım?
Bu nedenle
Sonuçta Cumhuriyetçiler de yoğun bir şekilde destek verdi bu.
ya çünkü Cumhuriyetçiler de zaten başkanın politikasını, yani Cumhuriyetçilerin içerisinden Amerikan başkanının nasıl çıktığını hep beraber hatırlıyoruz. Yani Cumhuriyetçileri partinin genel eğilimine rağmen Trump zaten geldi. Cumhuriyetçilerin içerisinde de ciddi Trump karşıtlığı söz konusu. O yüzden de mesela hani azil sürecinde ne olacak, gerçekten Cumhuriyetçiler destek verecek mi demokratlara gibi sık sık konuşuluyor, ne kadar fire vereceği vesairesi. Bu tartışmanın, yani bir Amerikan iç tartışması olmanın bir sonucu itibariyle Amerika doğru düzgün bir dış politika pozisyonu almıyor ve böyle bir felç olmuş gibi bir görüntü. Herhangi bir konu gündeme geldiğinde o hemen krize dönüşüyor. Yani vize meselesinden tutun Brunson'a, işte FETÖ meselesinden tutun Suriye'deki PYD meselesine kadar. Amerikan başkanı çekiliyor.
Bugün Pentagon yine kuzeye doğru asker kaydırmaya devam ediyor. Şimdi onun sadece bunun Türkiye karşıtlığıyla alakalı olması da gerekmiyor. Çünkü Pentagon burada Suriye rejiminin ve Rusya'nın girdiği bölgelerde kendisinin var olması gerektiğine inanıyor. Ama Amerikan başkanının böyle bir kaygısı yok.
Yok.
Dolayısıyla buradaki çelişkiler aslında krizi üreten şey. Amerika'nın kendi iç çelişkileri bu krizi üretiyor. Çözülmesi de Amerikan iç siyasetinin rahatlamasıyla falan olacak gibi gelmiyor bana. Çözülmesi dünya siyasetinde başka bir kriz anına geçmekle olacak. Yani işte ne bileyim, İran Amerika için gerçekten bir kriz oluşturursa o zaman Türkiye ile daha yakın ilişkilere geçmek zorunda kalırsınız. Şeyi hatırlayın. Yani 74'ten sonra Türkiye'ye uygulanan ağır ambargolar vardır. 79 İran devrimi, sonra Sovyetler Birliği'nin Afganistan işgali, Türkiye tekrar kıymetli bir ortak haline dönüşüverir. Böyle bir şey olmadığı müddetçe biz Başkan Trump'la Amerika ile krizler yaşanacaktır. Başkan Trump'la Erdoğan bunları teker teker çözmek gayreti göstermek durumunda. Bence en önemli gündem maddesi PYD ve sınırımızdaki PYD oluşumuydu. O bile çözüldükten sonra birçok şey kriz olsa da yönetilebilir bir halde kalacaktır diye tahmin ediyorum.
Burhanettin.